Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba. Bugün günümü vloglayacağım. Nasıl bir gün geçiriyorum, neler yapıyorum ve biraz da sohbet edelim istedim. Çünkü bir süredir sohbet etmediğimizi fark ettim. O yüzden son gelişmelerden vesaire böyle detaylı bir şekilde bahsederek vlogumuzu çekelim dedim. Şu an saat sabah beş buçuk. Artık çok, son zamanlarda çok zor uyanıyorum. Şimdi e, kahvemi yaptım. Henüz içmeden hemen bir makyajımı kısaca hızlıca yapayım dedim. Zaten çok böyle uğraşmıyorum makyajımla bir süredir. Özellikle işe giderken çok fazla canım istemiyor açıkçası. Çünkü her gün makyaj yapmak keyifli bir şey değil. Yani böyle hafta sonları vesaire bir yerlere gideceğim zaman yaptığım makyajlar bana çok daha keyif veriyor her gün yaptığım makyajlardan. Ve o yüzden hafta içi yaptığım makyajlar biraz daha hızlı ve basic oluyor. Siz ne yapıyorsunuz ya? Nasıl gidiyor hayat? Her şey yolunda mı? Mutlu musunuz? Ben iyiyim. Sadece biraz e, yorgunum ama yine de buna da alıştım. İlk böyle yüksek lisansa başladığım hafta, ilk iki hafta falan acayip zorlandım uyku konusunda. Ya bir de biliyorsanız işte uyku benim için önemli bir şey bayağı. Yani sekiz saat uyku bile bana pek yetmiyor normalde. Derslerim güzel gidiyor. Bir tane hoca hiç gelmiyor. Yani hastaymış sanırım. Ama iki defa dersimiz oldu. O dersle ilgili ne yapacağımız hakkında pek bir fikrim yok. Bir tane dersim için makale yazacağım. Daha doğrusu makalemsi bir şey yapacağım. İşte bir ödev yapacağım. Sonra bir tanesinde daha önce yazılmış bir makalenin makaleyle ilgili bir e, araştırma yapacağım. Hani bu makalenin araştırma amaçları vesaire nedir diye. E, bunlar hep çoğu vizede bu son bahsettiğim ödev mesela iki kişilik bir ödev. İki kişi yapıyoruz. Ben bundan pek hoşlanmıyorum. Çünkü tek başıma yaptığımda kendimi daha rahat hissediyorum. Hem birincisi birinin sorumluluğunu almamış oluyorsunuz. Kendinize sadece yapıyorsunuz bunu. Hem de başkasının eline bırakmıyorsunuz bir noktada kaderinizi tek başınıza yaptığınızda. Ama işte iki kişi yapınca o kişinin onu iyi yapıp yapmayacağı, belki hani sizin istediğiniz gibi yapıp yapmayacağı konusu oluyor. Bundan dolayı bundan pek hoşlanmıyorum. Finaller için de hep sunum istediler. Büyük ihtimal hocalar da bunu hani kendi açılarından rahat olsun diye sunumlarda tabii ki sunum yapacağın için mesela tek kişi bir sunum yapsan hani haftalarca bu iş bitmez. Onun da farkındayım. Bazen kullandığım makyaj malzemelerini soranlar oluyor. Aslında çok böyle basic makyaj malzemeleri kullanıyorum. Bir şunu kullanıyorum. Bunu çok uzun zaman önce almıştım. Ee, bakayım şöyle.
Bu Huda Beauty'nin Cherry Blossom Cake rengi. Ondan sonra kapatıcı olarak bulabilirsem Revolution Pro'nun bu C iki concealer'ını kullanıyorum. Hepsi leş gibi olmuş bu arada. Ondan sonra rimel konusunda sıkıntıdayım. Zaten rimellerim bitti. Ee, uzun süre bir Bakü'den aldığım rimeli kullandım. Ne kadar bereketliymiş. Sonracığıma allık olarak Rare Beauty'nin şu World rengini kullanıyorum. Ee, bu da bayağı bereketli çıktı. Yani bir yıldan fazla oldu ben bunu kullanıyorum. Sonra şey olarak kaş sabitleyici olarak Pop Beauty kullanıyorum. Çok uzun zamandır. Kaç tane bitirdim bilmiyorum. Çok hızlı bitiyor ama çok güzel sabitliyor. Eyeliner'ım genelde benim Beaulis oluyor. Kontür kullandığımdaysa Fenty Beauty'ni kullanıyorum ama bunun rengi gerçekten çok açık yani ben beyaz tenliyim diye aldım ama benden açık tenler de var. O yüzden onlara olabilecek bir şey. Bu soft amber rengi ama bir kontür rengi değil bence. O yüzden şöyle bir şeyim var bir de. Bunu e, Japonya'dan almıştım. O yüzden bunu kullanıyorum çoğu zaman. Bu kadar. Farlarım da çeşit çeşit, genelde yine Revolution'ın böyle güzel renkli farları var ya, onlardan kullanıyorum. Şimdi bir saatimize bakalım. Kaç olmuş saatimiz? Ondan sonra birazcık oturalım şurada. Bir defterimizi alalım. Ben böyle e, yine yazmayı seviyorum ya, bir şeyler yazıyordum. İşte yazarken fark ettim ki sizinle konuşur gibi yazıyorum. O yüzden yazmayı durdurdum ve sizinle konuşmaya karar verdim. Ne yazdığımı okuyayım ve sonrasında konuşarak devam edeyim diyorum. Dedim ki insanların düşüncelerine oldukça fazla önem verdiğimizi düşünüyorum ve görüyorum. Bu aslında kendim için de bir hatırlatma. Kimin ne dediğini, eğer sizin içinizde en ufak bir huzursuzluğa sebebiyet veriyorsa umursamayın. Ben mesela küçükken yıllarca insanlar büyük yaşça diye fikirlerini önemsedim. Ama zamanla gördüm ki ben zaten farkındalığı yüksek bir insanım. Kendi kararlarım çoğu zaman beni mutlu ediyor.
Doğru yola götürüyor. Aynı zamanda Allah'ın da beni hayırlı yollara götürdüğünü görebiliyorum. Bu hayırlı kelimesi üzerine biraz aslında konuşmak istiyorum. Uzun süre bu düşündüğüm bir konuydu. Hayırlısı olsun diye dua ettiğimizde biz şöyle düşünüyoruz. Yani güzel olsun her şey, iyi olsun. İşte bizim için en iyisi ne olacaksa o olsun. Bu en iyisi ne olacaksa olsun dediğimizde aslında bizim için gerçekten pozitif anlamda olan şey için dua ettiğimizi düşünüyoruz. Ama baktığınızda Allah katında hayırlı kelimesi sizin için en iyisini ben bilirim. Yani Allah bilir bizim için en iyisini. Yani hayır bildiğinde şer, şer bildiğinde hayır vardır derler ya. Aslında bu kelimenin anlamı bu şekilde. Yani biz hayırlısı için dua ettiğimizde gerçekten tamamen kendimizi Allah'a ve o duaya ettiğimiz duaya bırakmamız gerekiyor. Çünkü teslim etmediğimiz müddetçe duanın da tesirinin çok olduğunu düşünmüyorum. Bu tamamen benim kendi fikrim. Şunu söylemek istiyorum aslında. Hayırlı olduğunu zannettiğimiz şeyler çoğu zaman kötü şeyler çıkabilir. Ancak biz sürekli olarak vicdanen de bu rahatlığa sahipsek, ben Allah'a kendimi teslim ettim ve sürekli olarak hayırlısı olsun dedim ve hayırlısı bu şekildeymiş, ben bunu kabul ediyorum dediğimiz şey dışarıdan bakan bir insan için çok olumsuz gözükse de siz içten içe bunu anlayabilirsiniz. Aslında ne kadar olumsuz şeyler yaşamış olursanız olun, ne kadar kötü şeyler yaşamış olursanız olun, sizi güçlendirdiyse, sizi farklılaştırdıysa, hayatta tahmin ettiğinizden daha farklı yerlere gelebildiyseniz, kendi kabuğunuzdan çıkmanıza yardımcı olduysa, belki de insanların gerçek yüzünü görmenize vesile olduysa, hayatta bir şeylerin neyi yapıp neyi yapmamanız gerektiğini gösterdiyse, yani kısaca size bir şeyler öğrettiyse aslında belki de bu sizin için hayırlı olandır. O yüzden başınıza gelen olumsuz şeyler için sürekli olarak dert yanmayın, üzülmeyin demek istiyorum. Yorum yapmak istedim bu konuyla ilgili. Çünkü bence önemli bir şey. Dünyanın ilerleyişine, hayatın akışına kendimizi o kadar çok kaptırıyoruz ki bazen durup düşünmeye bile fırsatımız olmuyor. Ya ben bile mesela bu aralar o kadar yoğunum ki hani ben bile diyorum çünkü kendimi farkındalığı yüksek biri olarak görüyorum. Kendi hayatımı sürekli sorgulayan bir insanım. Yaptığım adımları inceleyen bir insanım. Sorgulama sebebim bir şeylerin farkında olarak yaşamak istememden kaynaklanıyor. Körü körüne bir şeyler üzerine gitmek istemiyorum. Koyun sürüsü gibi yaşamak istemiyorum hiçbir zaman. Yaptığım şeyler kendimi geliştirmek üzerine ve bir noktada bunun farklı bir noktaya evrilmesi için çalışıyorum aslında. Durduğum yerde saymak istemiyorum. Çoğu insan gibi. Bundan dolayı bu şekilde düşünüyorum. Ne, cümlenin başında ne demiştim acaba? Spora çok gidemedim. Dün gittim. Dün dersim iptal olmuştu. İşte okula kadar gitmiştim ben de. Neyse baktım orada bir spor salonu vardı. Oraya geçtim. Ondan sonra orada güzel bir sporumu yaptım bir saat kadar. Spor salonu çok kötüydü gerçekten. Ee, uzun zamandır bu kadar kötü bir spor salonuna gitmemiştim. Ee, Yani soyunma odası desen soyunma odası değil, kilitli dolaplar desen kilitli dolaplar değil. İşte spor aleti bakıyorum, sırt için hiçbir alet yok, bacak için iki tane var falan. Hani bayağı böyle bir demoralize oldum açıkçası. Ama oraya kadar gitmişken de geri dönemezdim. Bayağı da yürümüştüm okuldan beri. Oradan da eve geçtim zaten. Öncesinde de bir kahve içmiştim. E, dersim dün online olacaktı. Sonra da hocanın sağlık sorunları sebebiyle iptal oldu. Bu yüzden dünkü dersimi işleyemedim. Pardon, dün diyorum ya, ondan önceki gün. İşte dün de çok sevdiğim hocanın bir dersi vardı yine. O dersten gerçekten çok hoşlanıyorum. Görsel iletişim dersi. Yine bu sefer de retorik kelime anlamının ne olduğunu ve reklamcılıkta, pazarlamada bunun neler olduğunu, nasıl kullanıldığından bahsettik. İşte bazı kavramlar var. Logos, etos, patos gibi e, Aristoteles'in oluşturduğu bir zamanlar kavramlar. Bunlardan bahsettik. Antik Yunan'dan bahsettik. Yani konu konuyu açıyor ve bu benim hoşuma gidiyor. Aynı zamanda da sosyolojiyle çok ilişkili çoğu konuşulan şey. Bundan da böyle çok keyif alıyorum. Kadın erkek eşitsizliğinden, işte psikanalizden vesaire birçok konudan bahsediyoruz. Kendi açımızdan toplumsal sorunlardan da çoğu zaman bahsediyoruz. Bu yüzden oldukça keyif alıyorum. E, diğer derslerim de gayet güzel. Bugün de perşembe. Bugün de perşembe son dersim var. Yarın dersim yok. E, vizelerim başlıyor. Bir tane vizem için ödevimi yapıyorum şu anda. Bazı hocalar söylemedi. Yani daha ödevimizin nasıl yapıldığını anlatmadı. Onun dışında da e, bir gün belirlediler ve o günde birkaç hoca sanırım yazılı sınav yapacak. Ee, yazılı sınavlara henüz çalışma fırsatım olmadı. Haftaya hafta sonu detaylı bir şekilde çalışmayı planlıyorum. Şimdi şimdiden çalışsam da böyle bir unutkanlık olabilir. Çünkü çok fazla bilgi alıyorum hala aynı zamanda. Ve bu şekilde. Şimdi de hazırlanalım. Saat altıyı on geçiyor. Ben bu ara bu arada çok konuştum, bayağı konuşasım varmış. Bu ara normalde ben akşamdan kendi kıyafetlerimi, hani sabah ne giyeceğimi vesaire hazırlıyordum. Ama bu ara gerçekten sabah kalkıyorum ve geceden hazırladığım şeyi asla giymiyorum. O yüzden e, bu dün akşam herhangi bir kombin yapmadım. Şimdi hava duruma bakacağım ve e, giyineceğim. Çok kalın giyiniyorum sabahları çok soğuk diyor, so- çok soğuk oluyor diye. Ama gün içinde çok sıcak oluyor. Bu da bir problem benim için. Kahvemizi yaptık. Burada yulafımız var şöyle. Chia tohumu, çilek, fıstık ezmesi ve muz. Burada pilav var, karnabahar var, üç tane şinitsel ve nohut, maş fasulyesi vesaire var. Akşam için bir şey hazırlayamadım bugün. Bakalım akşam neler yiyeceğiz.
Sevemiyorum ama oraya saklanıyorsun. Saat kaç biliyor musunuz? Saat akşam dokuz. Ve tipimin kayıtlı.